Herbalife, değiştir hayatını. Herbalife, değiştir hayatını. Herbalife, değiştir hayatını.
Merhabalar, yanımda Herbalife Nutrition'ın diyetisyen danışma kurulu üyesi değerli hocamız Berrin Yiğit var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
Harikayım, çok çok teşekkür ederim. Lafı fazla uzatmadan hemen sohbetimize başlayalım istiyorum ben. Sürekli konuşuyoruz ama aslında tam olarak bilmediğimiz bir kavram var herhalde. O da beslenme. Beslenme nedir ve neden önemlidir? Buradan başlayalım.
Memnuniyetle. Öncelikle beslenme, karın doyurmak, iştahımızı bastırmak ya da her önümüze geleni yemek değildir. Sağlıklı beslenme bir kişinin bir günde alması gereken kaloriyi doğru kaynaklardan almasıdır. Enerji ihtiyacımız ve yaşamsal faaliyetlerin devamlılığı için bilinçli, yeterli ve dengeli beslenme hayat boyu çok önemlidir.
Peki neden bu kadar önemli beslenme?
Çünkü sağlıklı beslenme aslında neden önemli? Bizim için bir gün içerisinde aldığımız enerji nasıl hissettiğimizi ve nasıl bir verimle hayatımızı süreceğimizi etkiliyor. Sağlıklı beslenme kişilerin iyi gelişmesi, sağlığını koruması, hastalıklardan korunması, bağışıklığını güçlendirmesi, daha üretken olması, yani aslında gerçekten sağlık ve hislerimiz üzerine çok çok etkilidir. Ne yersek oyuz, ona göre beslenmeliyiz ve gerçekten bu 7'den 70'e her gün 50'den farklı besin öğesini dengeli bir şekilde vermeliyiz vücudumuza.
Peki herkes için aynı mıdır bu besin öğeleri? Yani istisnasız hepimizin alması gereken şeyler mi bunlar?
Kesinlikle öyle, doğru düşünüyorsun ama hepimizin de ihtiyacı birbirinden farklı. Vücut o temel besin öğelerini istiyor ama kişinin cinsiyeti, yaşı, fiziksel aktivite düzeyi, hastalıkları, sağlık durumu burada farklılıklar gözetiyor. O yüzden biz hep diyet kişiye özel olmalıdır diyoruz. Yeterli, dengeli, bilinçli olmak şartıyla kendimize özgü parmak izimiz kadar kişiselleştirilmiş diyetler yapmalıyız.
Peki. Hocam biraz da Herbalife ürünlerini inceleyelim istiyorum. Bu ürünler beslenme ürünleri değil mi? Örneğin elimde benim Former bir shake var.
Evet. Herbalife Nutrition ürünleri bir gıda alternatifi olarak düşünülebilir. Kalorisi kısıtlanmış olduğu için bir porsiyonunu aldığım zaman ben ortalama kaç kalori aldığımı ve hangi besin öğelerini de karşılamış olduğumu algılayabiliyorum. Dolayısıyla herhangi bir öğünde alternatif olarak değerlendirebiliriz.
Aslında toplumumuz dengeli ve sağlıklı beslenme konusunda oldukça bilinçlendi herhalde. Siz de farkına varıyorsunuzdur değil mi? Neler söylersiniz?
Evet, çok şükür bu konuda gerçekten eskiden çok daha iyiyiz. Kilo vermek aslında kolay olan ama onu korumak daha zor. Dolayısıyla hani biraz dişimi sıkayım da dayanayım ve ondan sonra tekrar hepsini geri alacağım mantığında gidersek bu bir davranış değişikliği olamaz. O yüzden burada dikkat etmemiz gereken sadece kilo vermeye odaklanmamamız gerekiyor.
Ama kilo vermek kalıcı bir durum mudur peki?
Evet, aslında kalıcı bir durum olmalı eğer biz bunu doğru bir şekilde yapabilirsek. Kilo vermek aslında zor değil. Önemli olan onu koruyabilmek. Bunu yaparken de kişilerin mutlaka eski alışkanlıklarına dönmeden kazandıkları bu süreçte iyi beslenmeyi bir alışkanlık haline getirmeleri önemli.
Peki özellikle bir kişi mesela Herbalife Formula 1 Shake'i kullanarak hedeflediği kiloya ulaşmış olabilir mi? Ya da ulaştıktan sonra o hedef kiloya ulaştıktan sonra da kullanmaya devam etmeli midir?
Şöyle, bu aslında her şey için geçerli. Siz bir sistem uygulayabilirsiniz, diyet programı yapabilirsiniz. Ama sonra onu bıraktığınız zaman ve hiçbir şey kazanmadığınız zaman tabii ki bunun geri gelmesi beklenir. Çok da normal bir şeydir. Bu Herbalife ürünleriyle de aynı şekilde. Eğer biz bunu bir alışkanlık haline getirmezsek kilo kaybı sonuçları kalıcı olmayabilir. Aslında hayatımızın her döneminde sağlıklı beslenme alışkanlıklarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki son olarak sağlıklı olmak için dikkat etmemiz gereken tükettiğimiz gıdalar haricinde başka bir şey var mıdır?
Kesinlikle aslında iyi hissetmek için ruh, beden ve zihnen iyi beslenmemiz gerekiyor. O yüzden evet, yediğimize içtiğimize çok dikkat edelim ama bunun yanında stres yönetimini sağlayalım, uyku düzenimize dikkat edelim, mümkün olduğu kadar da hareketli olalım. Gerçekten unutmayalım, bizler ne yersek oyuz. Vücudumuzdan en iyi performansı almak için ona gerçekten en iyi gelecek gıdaları vermemiz gerekiyor. Bunun yanında da uykumuza, stres yönetimimize ve fiziksel aktivitemize dikkat etmeliyiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Herbalife. Değiştir hayatını.